Merhabalar. Bugün TÜYAP'ta İstanbul Yapı Fuarı'nda TİS Teknolojik İzolatör Sistemleri firmamızdan Gülefşan Hanımefendi ile birlikteyiz. Öncelikle bizi kırmayıp davetimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz Gülefşan Hanım.
Ne demek, hoş geldiniz.
Şimdi kısaca bize kendinizden, firmanızdan, ürün gruplarınızdan, faaliyet alanlarınızdan bahsedebilir misiniz? Sizi tanımak isteriz.
Tabii ki. İsmim Gülefşan. TİS Teknolojik İzolatör Sistemleri firmasında dış ticaret uzmanı olarak çalışmaktayım. Firma olarak üretim bandımız deprem izolatör sistemleri ve yapısal mesnetler üzerine yoğunlaşmış durumda. Double pendulum ve single pendulum dediğimiz iki tip izolatör sistemimiz var. Yapısal çelikle üreten Türkiye'deki ilk ve tek firmayız. Üretim merkezimiz Ankara Kahramankazan'da.
Böyle bir ilke şahit olduğumuz için açıkçası çok memnun olduğumuzu söylemek zorundayım. Özellikle atlattığımız günlerden sonra da faaliyet alanınızla ilgili öngörünün ve ilginin arttığını düşünüyorum açıkçası.
Evet, doğrudur.
Peki şöyle bakacak olursak yurt dışı fuarları ve yerel fuarlar hakkında acaba ne düşünür TİS? Nasıl aktiviteleri vardır? Ne sıklıkla katılım gösterir?
Şöyle ki firma olarak hedef pazarımız olan, özellikle yurt dışı odaklı konuşuyoruz. Hedef pazar olarak gördüğümüz ya da bu ürünlerimize uygun gördüğümüz pazarlarda fuarlara katılım göstermeye çalışmaktayız. Yurt içi pazarlarda TÜYAP gibi yapısal, ya aslında ürün daha teknik.
Daha teknik, değil mi?
Aslına bakarsanız bizim ürün bandımız burada görmüş olduğunuz diğer firmanın ürün bandıyla tam olarak aynı değil. Ama bilgilendirme ve insanların aklına yer edinme bile amacımız olduğu için bu tarz fuarlara da katılım göstermeye çalışmaktayız.
Kesinlikle biz de sizi burada görmekten çok memnunuz.
Teşekkür ederim.
Şunu da öğrenmek isteriz aslında. Yakın zamanda geliştirdiğiniz bir projeniz, bir lansmanınız veya sizi öne çıkartan bir ürün grubunuz, belki yine rakiplerinizden ayrıştıran böyle bir şey mevcut mudur acaba?
Ürün grubumuz olarak baktığımızda deprem izolatör sistemleri zaten çok farklı, çok akademik background isteyen bir ürün aslında. Diğerlerinden ayıran dediğimizde belki farklı izolatör sistemlerini düşünebiliriz. Yapısal çelikle üretiyor olmamız ve çalışma prensibi olarak bir tık daha biz ayrılıyoruz diyebiliriz aslında. Cihazımızın temel çalışma prensibi gelen enerjiyi bu hareketle sönümlendirerek depremin daha az hissedilmesini sağlamaktır.
Bizim de aslında bu alanda farkındalığımızı arttırdığınız için gerçekten sizlere teşekkür ederiz. Birazdan gösterimde de olacağız. Hiç bilmeyen biri açısından bile gerçekten oldukça ilgi çekici duruyor ürünlerinizde.
Ağzınıza sağlık demek istiyorum. Çok teşekkür ederim tekrardan bizi ağırladığınız ve kırmadığınız için.
Ne demek. Biz teşekkür ederiz.
Umarız bir sonraki fuarda sizlerle görüşmek üzere.
Görüşmek üzere Elif Hanım. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.